Evet sevgili takipçilerim. Bugün evde tavuk göğsü vardı. Biz de köfte yapalım dedik. Tavuk köfte yapacağız. 600 gram kadar tavuk göğüs eti var. Önce onu ince ince ufak parçalara ayırıyorum. Hepsini parçaladıktan sonra mutfak robotuna koyuyorum. İçine 2 kaşık galeta unu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi parçalara ayırıyorum ufak ufak. Yani nasıl soğan doğruyoruz ya, küp küp, onun gibi. İçine 2 kaşık galeta unu ekliyorum. Galeta unlarını ekledim. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, biraz kimyon ekliyorum. Aynı köfte yapar gibi. Biraz kimyon ilave ediyorum. Bir tane soğanı dörde böldüm. Soğanı ilave ediyorum. Ondan sonra mutfak robotumun kapağını kapatıyorum ve çalıştırıyorum. Bu arada birazcık yarım bardak kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Yarım bardak zeytinyağı ekliyorum. Evet. İyice karışıyor. Püre püre haline geliyor. Sonra bunları bir kaseye aktarıyorum. Ben acı sevdiğim için içine biraz acı sos ekledim. Ayrıyeten kimseye çaktırmadan, evdekiler acı sevmiyor. Sürpriz yapacağım onlara. Yoğuruyorum güzelce. Acı sosumu ilave ediyorum.
Sonra bunların üzerini streç filmle kapatıyorum. Buzdolabında 1 saat dinlendiriyorum. 1 saat dinlenmesi lazım. Bütün lezzetlerin oturması lazım. Evet, 1 saat sonunda tezgahın üzerine streç film koyuyorum. 2 tane streç filmin arasına köfte harcımı yerleştirip merdane ile bir serçe parmağı kalınlığında olacak şekilde ya da biraz daha kalın, o size kalmış, hamur açar gibi açıyorum. Ondan sonra bir çay bardağının ağzıyla ya da hamur kesme aletiniz varsa onunla aynı büyüklükte daireler, parçalar çıkartıyorum. Bu çıkarttığım köfteleri unlanmış tepsiye koyuyorum. Burada biriktiriyorum. Hazırladığımız bu köfteleri önce una buluyoruz. İyice bulamamız lazım. Her tarafını unluyoruz. Ondan sonra yumurtaya, sonra galeta ununa buluyoruz. Bunları bir tepside topluyoruz. Bütün hepsi bittikten sonra tekrar buzdolabına koyup bir yarım saat dinlendiriyoruz. Bu aşamada bir kısmını ayırıp dondurabilirsiniz. Hazır olur. Uğraşma derdiniz kalmaz. Lezzetli bir akşam yemeği hazır vaziyette dondurucuda durur. Dinlendirdikten sonra bunları kızartacağız. Bu arada ben patates kızartıyorum. Yanına patates kızartması yakışıyor. Pilav da yapabilirsiniz. Pilav da güzel oluyor. Ya da patates püresi. O da yakışır.
Kızdırdığım yağda arkalı önlü kızartıyorum. Şimdi ben burada bir şey denedim. Daha doğrusu işin doğrusunu söylemek gerekirse galeta unum bitti. Mısır unu kullandım son aşamada bazılarında. Yumurtayı buladıktan sonra mısır ununa buladım. Gördüğünüz o sarılar mısır unuyla bulanmış köftelerdir. Yalnız mısır unuyla buladıklarım daha lezzetli oldu. Bundan sonra galeta unu kullanmayacağım. Son aşamayı mısır unu yapacağım. Evet, hepsini güzel nar gibi kızartıyorum. Kızaranları bir kenara alıyoruz. Havlu kağıdın üzerine alıyoruz. Fazla yağ gitsin diye. Ondan sonra servis yapıyoruz. Ben patates kızartması ve salatayla servis yaptım. Afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.